Evet, Doğaş, Tofaş.
Ford Oto, Türk Traktör. Yani burada benim göz bebeğim hala Türk Traktör. Ee, mu- muazzam bir gö- hareket yaptı. Ee, devam ya bu arada Ford zaten devasa bir organizasyon ve karlılık yapısından kaynaklı bir miktar satalım demiştim. Çünkü Ford'da benim beklentim artık bin dört yüz bin dört yüz elli hattında bir konsolide olması, bir normalleşmesi. İnsaf yani zaten. Yani kağıt nereden nereye geldi? üç yüz liradan bin dört yüz lirayı konuşuyoruz şu an. Yani geldiği nokta inanılmaz. Bu arada bu şirketler geri basmayacak. Yani orta uzun vade iyi şirket toplayayım dediğimiz zaman hani Ford Oto hala aklımızda kalacak iyi unsurlardan bir tanesi. Ee, sadece hani kar marjı düştüğü için ben Türk Traktör tarafına bir miktar daha pozisyon almıştım. Burada Türk Traktör tarafı konusu benim için hala devam ediyor. Yani temettülerini de verdikten sonraki hareketini de görüyoruz. Burada binlerin üzerine doğru bir hareketlenme olacağı kanaatindeyim Türk Traktör tarafında. Ee, orada Türk Traktör pozisyonum hala devam. Ford taşıyorsanız bin dört yüzlere kadar devam edebileceğimizi düşünüyorum. Sadece kar satışlarına dikkat edelim. Burada tabii geri kalan, nispeten ucuz kalan bir Doğuş Otomotiv var. Sürekli biz otomotivde rakamların kötü gitmesini bekliyoruz ama ticarilerde bir miktar baskı var. Bineklerde e, çok öyle bir baskı gözükmüyor. İşler iyi gidiyor gibi gözüküyor. Hani böyle bir hareketlilikte. Şimdi Doğuş tarafında üç yüz altmışlara doğru hareket devam edebilir. Burada şöyle güzel bir hareketlenme de oldu. Doğuş'a bakarsak eğer üç yüz beş seviyesinin altına doğru kaymalar olmazsa zaten teknik olarak da kendini artık yeni bir bandın içerisine attı. Çünkü çok uzun bir süre iki yüz ellilere doğru gelip iki yüz ellinin altına doğru kaymalarda hep bir alımla karşılandı. Band iki yüz elli üç yüz arası gibi oldu. Şimdi yeni bandımız üç yüz altmışlara doğru bir band gibi oluşturacak. Ee, yukarı yönlü hareketlilikte devam edecek diye düşünüyorum. Hani böyle bir e, dönem var. Ben otomotiv tarafında biraz önce ulaştırmaya söylediğim şeyin aynısını söyleyeceğim. Yani taşınmalı mı? Evet, taşınmalı, devam etmeliyiz. Bence burada ana gemi hala Türk Traktör olmalı. Yanına Tofaş ya da Doğuş Otomotiv'le böyle çarpan etkisi yaratabiliriz. Ee, ama hani şey gibi değil. Eskiden mesela ilk sayarken e, nasıl holding banka diye giriyorum. Eskiden de ulaştırma otomotiv diye giriyordum. Ben infoya ilk geldiğim dönem. İlk saydığım iki sektör bunlardı.
Hı hı.
Şimdi öyle değil. Çarpan etkisi boyutundalar. Burada Türk Traktör bence ya da Ford'dan bir tanesi. Burada dediğim gibi Türk Traktör benim için şu an önde. Ee, olmalı kısmında Türk Traktör. Yanına Tofaş ya da Doğuş Otomotiv'i de eklerim. Çarpan etkisi olsun diye.